Herkese merhaba, iyi günler diliyorum sevgili arkadaşlar. Bugünkü video sohbetimizde 4000 yıllık bir tarihe sahip olan Türk milletinin yetiştirdiği bazı fikir ve felsefe adamlarına dikkati çekecek ve bu konuda kısa bilgiler vermeye çalışacağız. Değerli arkadaşlar, eski Türk destanları ve mitolojilerine öncelikle kısaca bir göz atalım. Mitolojiler, ulusların toplumsal hafızası olması bakımından medeniyetlerin sözel müzeleridir. Ve bu anlatılar, algılar, efsaneler, inanışlar, törenler ve kutlamaları içerisinde barındıran geçmişin, kutsalın ve kültürün bir aktarımıdır. Bu nedenle destanlar çok çok önemlidir tarihimizde. Mitolojisi, destanı olmayan bir toplum ulusal bilinçten yoksun demektir. Destanlar ise tarihten beslenen, ilhamını tarihten alan milletlerin ilk çağlarını bir takım toplumsal, kültürel, psikolojik ve sanatsal, mitolojik menkıbeler halinde aktaran halk edebiyatı türüdür. Değerli arkadaşlar, Türk destanları ve mitolojileri ilk çağlardan beri sosyal yaşama uyum ve hayatın devamı yönünde etkili bir dinamizm katmıştır. Destanlar ve efsaneler aynı zamanda Türklerin canlı bir halk edebiyatına sahip olduklarını ve edebi mahsuller ortaya çıkardıklarını da göstermektedir. Örneğin Oğuz Kağan Destanı en eski Türk geleneklerini ve sosyal davranışlarını yansıtan sosyolojik bir belge niteliğindedir. Bunun yanında Budizm ve Maniheizm etkisinde şekillenen Altın Yaruk, Sekiz Yükmek ve Irk Bitik de dini toplumsal metinler kategorisindedir Türklerin. Değerli arkadaşlar, burada hemen kısaca Dede Korkut'a da değinelim. Destan deyince Dede Korkut aklımıza geliyor. Dede Korkut ile tanınan Korkut Ata 570-632 yıllarında yaşamış Göktürk dönemi bir Türk bilginidir, bilgesidir. İlk orijinal metni Kitabı Dedem Korkut Ala Lisan-ı Taife-i Oğuzhan adı ile, yani yazılı bir belge olarak Almanya Dresden Kraliyet Kütüphanesi'nde bulunan Dede Korkut hikayeleri kültürel bellek aktarıcısı olarak geçmiş, bugün ve gelecek arasında köprü kuran bir eser olmasının yanı sıra Eski Türklerde bir sosyal kurum olarak aileye verilen önemin ve aile kurumu üzerinden toplumsal cinsiyet rollerinin tanımlanması açısından dikkate değer bir belgedir. Evet değerli arkadaşlar, demek ki Dede Korkut'un ilk yazılı belgesi Kitab-ı Dedem Korkut Ala Lisan-ı Taife-i Oğuzhan adlı eser Almanya Dresden Kraliyet Kütüphanesi'nde bulunuyormuş. Almanya'daki arkadaşlara, Türklere duyurulur. Gidiniz bu destanı inceleyiniz. Tercümeleri varsa, Almancası varsa çocuklarınıza okutunuz. Bu kadim kültürümüzü ve değerimizi yaşatmaya, canlandırmaya, bu bilinci vermeye mutlaka çaba gösterelim. Tüm bu tarihi bilgi ve verilere bakıldığında değerli arkadaşlar, kavramsal olarak olmasa da sosyolojik anlamda eski çağlardan beri Türklerin sosyal hayatı şekillendirme ve sosyal siyaset oluşturmada önemli gelişmeler gösterdikleri ve sosyal hayatı düzenleyen önemli hukuki normlar ürettikleri görülmektedir. Demek ki her şeyi Batı yapmıyormuş. Burada bütün ilmi gelişmeleri, sosyolojik, felsefik gelişmeleri sadece Avrupalılar icat etti, onlar yaptığı ilk sosyolojik bilgiler, belgeler, çalışmalar, bilimsel araştırmalar efendim Batı'ya aittir diyenlere de buradan duyurulur. Tarihinizden utanmayın, tarihimizden utanmayalım. Okuyalım. O kadar güzel eserler var ki biz aslında 4000 yıllık bir geçmişe, tarihe, kültürel birikime sahip olan bu Türk milleti elbette hem sosyolojik anlamda, hem felsefik anlamda, hem siyasi, hem askeri anlamda aslında birçok eserler üretmiştir. Değerli arkadaşlar, hemen Maturidi'ye geçelim. Ehli sünnet kelamının kurucularından olan Maturidi, nakli esas almakla birlikte aklı ön plana çıkaran ve akla gereken önemi veren, İslam'ın inanç esaslarını epistemolojik, ontolojik, kelami ve felsefi açılardan sistemleştiren, İslam bilim ve felsefe tarihinde bilgi kuramının temelini atan Türk İslam bilginidir. Gurur duyalım. Bakınız, bunları biliyor muyuz? Yani İmam Maturidi kim?
Maturidilik mezhebi de var biliyorsunuz veyahut da ekolü oluşumu da var. Nedir, ne değildir? Değerli arkadaşlar, Maturidi'nin yaşadığı dönemde ve bölgede Yunan felsefesi biliniyordu ve kendisi de felsefi bilgiye sahip bir kişi idi. Örneğin Tevilatul Kur'an adlı tefsirinde Sahibil Mantık diye bahsettiği Aristo'nun bilgi hakkındaki görüşlerini dile getirmesi buna önemli bir kanıttır. Ayrıca yaşadığı dönemde Maveraünnehir bölgesinden Farabi 950 yıllarında ölmüş. Farabi gibi ünlü bir filozofun yetişmesi bölgede felsefenin iyi bilindiğini de göstermektedir. Bakınız, Türkler daha o yıllarda demek ki ilimle, felsefeyle elbette yakın bir diyalog, ilişki ve etkileşim içerisinde idiler. Maturidi aynı zamanda gerek İslam dünyasında ortaya çıkan gerekse dış kaynaklı inanç ve felsefelerin İslam'ın inanç esaslarına uygun düşmeyen fikirleri eleştirel bir bakışla analiz ederek de değerlendirmiştir. Zira o insan iradesine önem vermiş, insanın gerçek anlamda işinde ve düşüncesinde özgür olarak sorumlu olması kuramını da öğretmiştir. Dolayısıyla Maturidiye ekolü Türk İslam medeniyetinin şekillenmesinde ve yükselişinde, özellikle Selçuklu ve Osmanlı İmparatorluklarının yükseliş devirlerinde çok önemli rol oynamıştır. Maturidi'ye göre akıl bilgi kaynaklarındandır. Maturidi'nin din anlayışında kişisel hürriyete, kişiliğe önem verildiği görülmektedir. Hürriyetçi ve hoşgörülüdür. Dışlayıcılıktan da uzaktır Maturidi'nin görüşleri. Değerli arkadaşlar, Maturidi Kitab-ı Tevhid adlı kitabında bizzat her kişi bilir ki yaptığı işte hür olduğu gibi fail yani yapan ve kasip yani kesbeden, kazanandır. Yani kişi kısaca eylemlerinden sorumludur. Kendi hür iradesiyle bunları yapmaya karar veriyor ve eyleme dönüştürerek yapıyor. Ve dolayısıyla kesbeden yani kazanan o sorumluluk da kendisine ait oluyor diyor. İşte bu cümle çok önemli bence. Sosyolojik olarak bireyin kendine ve topluma karşı sorumlu olduğunu da ifade etmektedir. Müthiş bir şey. Daha o yıllarda değerli arkadaşlar, 900'lü yıllarda Maturidi bu sosyolojik gerçekliği dile getiriyor. Efendim neymiş? İlk sosyolojinin nüveleri, temelleri Avrupa'da ortaya çıkmış, Emil Durkheim vesaire. İşte buna benzer kişiler 1800'lü yıllar veya 1900'lü yıllar. Ho ho. 1800'lü yıllar daha nedir? Biz 900'lü yıllarda bu toplumsal düşünceleri, fikirleri ortaya atıyor ve bunları elbette tartışıyorduk, gurur duyuyor ve övünüyoruz. Değerli arkadaşlar, Maturidi ve Maturidilik ile ilgili tabii ki söylenecek çok şey var. Konumuz bu sadece Maturidilik olmadığı için kısaca İslam medeniyetinde, Türk İslam medeniyetinde fikirleriyle, görüşleriyle, ekolleriyle izler bırakan kişileri gördüğümüz için hemen ikinci olarak Farabi'ye geçelim. Kısaca böyle bir iki kelimeyle buna da değinelim. Farabi'nin tam künyesi Ebu Nasır Muhammed bin Muhammed bin Tarhan bin Uzluğ el-Farabi et-Türki'dir. Ölümü 950. Batı'nın Magister Primus olarak andığı Aristoteles'ten sonra Magister Secundus olarak önemini tescillediği bir Türk İslam bilginidir. Yani Batı ona Aristoteles'ten sonra büyük felsefeci, düşünür ünvanını vermiş ve tescillemiş, biliyor muyuz? Batı Türk İslam medeniyetinde ve Türk İslam fikri tarihinde, fikir tarihinde, İslam düşüncesinde çok önemli yerlere sahip olan bu insanları biliyor, değer veriyor. Ey ben Müslümanım diyen, Türk'üm diyen kişi, sen atanı, ecdadını, bu fikir insanlarını, bu alimlerini acaba ne kadar tanıyorsun? Neyse değerli arkadaşlarım, Farabi erdemli toplumun niteliklerini tanıttığı eseri El Medinetül Fazila. Evet, çok önemli bir eser bu. Medinetül Fazıla ile Farabi ideal bir devlet tasavvuru, düşüncesi, anlayışı ortaya koymuştur. İnsanoğlunun toplum halinde yaşamasının gerekliliğini, hayatını idame ettirebilmek için diğer bireylere muhtaç olduğunu, toplumun bir bütün olarak onu oluşturan fertlerden bağımsız bir şekilde düşünülemeyeceğini, yalnızca yardımlaşma düsturuna dayalı toplumun erdemli, faziletli toplum olabileceği görüşleriyle modern sosyolojiyi besleyen görüşler ileriye sürmüştür. Demek ki biz bir birey olarak bireyselci davranamayız. Efendim ben özgürüm, her şeyi yaparım.
Çok yaparsın. İnsan toplumsal bir varlık olduğu için bütün topluma karşı sorumludur. Hareket, hal, davranış ve düşüncelerimizde toplumu sarsacak, toplumun diğer bireylerine zarar verecek yaklaşım ve adımlarda veya eylemlerde asla bulunamayız. Farabi, İhsaul Ulum adlı eserinde ilimleri de kategorik sınıflara ayırmış değerli arkadaşlar. Ne kadar önemli. Bu sınıflandırmada yer alan, benim çok dikkatimi çeken medeni ilim ve bölümleri ile sosyoloji bilimine ışık tutacak şekilde değerlendirmeler yapmıştır. Açın okuyun. Yani Arapça bilen arkadaşlarımız varsa orijinalini bulsunlar, okusunlar. Farabi İhsasul İlim Ulum adlı eserinde medeni ilim ve bölümleri diye bir kategori yapmış. Farabi ilimleri kategorik sınıflara ayırırken toplum bilimlerinin önemine vurgu yaparak günümüz sosyolojik değerlendirmelere de ışık tutmuştur. Farabi İhsaul Ulum adlı eserinde kendi dönemindeki ilimlerin kategorik sınıflandırmalarını yaparken her bir ilmin teorik ve pratik açıdan önemini de ortaya koymaya çalışmıştır. Değerli arkadaşlar, videoyu çok uzatmayacağım bu sefer. Eleştiri geliyor. Hocam bir saatlik video mu olur? 10-15 dakika seni dinliyoruz, ondan sonra kapatıyoruz diyorlar. Çok haklısınız. İbn Sina'dan da bahsedip konuyu burada inşallah bitireyim isterseniz. İbn Sina yaklaşık 980 veya 81 yılında Buhara yakınındaki Efsene köyünde doğan İbn Sina'nın bilim ve felsefe alanındaki eşsiz konumunu ifade etmek amacıyla Ortaçağ alim ve düşünürleri tarafından kendisine şöyle bir ünvan verilmiş. Eşşeyhur Reis, yani Eşşeyhur Reis, yani şeyhlerin reisi. Şeyh demek yani bilge kişi demek. Bugünkü böyle elini eteğini öptüğümüz, efendim bana ilham geliyor diyen bazı diyelim, bütün şeyhleri eleştirmiyoruz, yanlış anlaşılmasın. O da toplumsal bir değildir. O şeyhlerden zannetmeyin ha, bu kavram öyle değil. Eşşeyhur Reis yani bilgisiyle, bilgeliğiyle ön plana çıkan reis, en üstte olan kişi ünvanını almıştır. Ayrıca Hüccetül Hak, Şerefül Mülk, Eddüstur gibi vasıflarla da anılmıştır. Batı'da genellikle Avicenna olarak bilinmekte ve filozofların prensi diye nitelenmektedir. Ne kadar hoş, ne kadar güzeldi. Az önce de dedim ya, Batılılar bizden daha fazla bu tür şahsiyetlerin değerini ve önemini biliyorlar. Evet, değerli arkadaşlar, şimdi İbn Sina ile ilgili şöyle ufak biraz daha bilgi verelim. Evet, iyi bir öğrenim görmüş, felsefi görüşlere ilgi duymuş ve böyle bir evde de yetişmiş. Daha doğrusu benim yine araştırmalarımda çok dikkatimi çekti bu konu. Nedir? İyi bir öğrenim gördüğü ve felsefi görüşlere ilgi duyan bir babasının da olduğu rivayet ediliyor kaynaklar. Yaşadığı evini felsefe, geometri ve Hint matematiği ile ilgili konuların tartışıldığı bir merkeze dönüştürmüş babası. Böyle bir ortamda yetişmiş. Kendisini bu ilmi ve felsefi tartışmaların içinde bulunan İbn Sina erken denilebilecek çok küçük yaşlarda belki de felsefi konulara ilgi ve yakınlık duydu. İbn Sina Eşşifa el-İlahiyat adlı eserinde insanlar için peygamberlerin gerekliliğini ispat etmeye çalıştığı teorisini sosyolojik gerçeklere dayandırmıştır. İbn Sina bu teorisinde insanı bir sosyal varlık olarak tanımlamış, buna bağlı olarak da insanın tek başına zorunlu ihtiyaçlarını karşılamak ve hayata tutunmakta sıkıntı çekeceğini ifade etmiştir. İbn Sina Eşşifa el-İlahiyat adlı eserinde devamla şu görüşleri ileri sürmektedir. Bireyin sağlıklı ve huzurlu bir yaşam sürmesi için toplumsal bir bilinç ile birbirlerinin desteğine ve toplumsal işbirliğine mutlaka ihtiyacı vardır demiş. Değerli arkadaşlar, sohbetimi daha fazla uzatmadan bitirmeye çalışayım. Bunun dışında Biruni var. Batı'da çok iyi biliniyor. El Born, Ali Born veyahut da El Beruni olarak ün yapmış bir şahsiyet Biruni. Astronomi, matematik, coğrafya ve tarih alanlarında çalışmaları olan bir insan Biruni. Bunun dışında kim var? Karahanlılarda sosyoloji var. Karahanlılarda sosyolojiye baktığımız zaman ne görürüz? Yusuf Has Hacib'i görürüz. Kutadgu Bilig ile tanınan bir eseri, ideal insan ve devletin niteliklerini tanıtan bir eser Kutadgu Bilig. Evet, onu da Yusuf Has Hacip yazmış. Böyle Hemen bir iki kelimeyle bitiriyorum. Kaşgarlı Mahmut var. Kaşgarlı Mahmut da ne yazmış? Divanü Lugati Türk. Muhteşem bir eser. Türklerin kültürlerini, geleneklerini bir nevi orada da görüyoruz. Epistemolojik olarak geçirdiği yani dilsel evreler, bazı kavramlar vesaire. Çok muhteşem bir eser. Bununla ilgili de çok güzel bir çalışma var. İnşallah ileride bu konuları belki de tek tek sizlerle paylaşabiliriz. Bunun yanında Ahmet Yesevi var. Türk toplumlarının İslam dinini benimsemelerinde ve Müslüman olduktan sonraki süreçlerde sanat, edebiyat, felsefe, bilim ve mimari anlayışlarının, değer yargılarının ve toplumsal yapının İslam dini ekseninde şekillenmesinde çok etkili olan bir düşünürdür Ahmet Yesevi. Divan-ı Hikmet özellikle çok muhteşem bir eser. Değerli arkadaşlarımız, sizlere bu konuyu hazırlarken, bu konuyu sizlere takdim ederken Almanya'da doktorasını yapan Uğur Berk Kalelioğlu'nun çeşitli eserlerinden, fikirlerinden, görüşlerinden ve makalelerinden yararlandım. Bunun yanında Dergi Park'ta yer alan yaklaşık 10 makaleyi taradım. Bunun yanında İbrahim Kafesoğlu'nun, Ahmet Taşağıl'ın ve buna benzer 3-4 tane daha tarihçinin elimde olan eserlerini de inceleyerek sizlere bu kısa bilgileri vermeye çalıştım. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyor. Türk tarihine, milli kültürümüze sahip çıkmamız ve yeni nesillere bu bilinci vermemiz dileğiyle. Herkese saygılar ve sevgiler sunuyorum. Selamlar.